Samsunlu vatandaşlara internet üzerinden silah satımı ile ilgili düzenlemeler yapılmalı mı diye sorduk. Bakalım vatandaşlarımız ne yanıt vermiş.
İnternet üzerinden silah satışı olmaz. Ne oldu belli olmaz silah satışı. Yani kanuni yol varken niye internet üzerinden silah satışı olsun? Aklı olan zaten onu almaz yani. Devlet yolundan alır yani. Olmaması gerekir yani. Öyle yani zaten doktor raporu haricinde, psikolojik haricinde silah zaten vermez.
Hayır, yanlıştır. Sadece internet değil, normalde satışı da yanlıştır. Devletin de bunu bu kadar yaygın yapması da yanlıştır yani. İnsanlar yani sokakta rahatsız oluyoruz. Mesela hastalar rahatsız oluyor. Gece bir saatte pat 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 çocuklar uyanıyor. Torunlar uyanıyor. Çocuk bizim de torunlar uyanıyor. Vallahi bu vahşice bir şeydir. Bu insanlıkla ilişkisi yoktur yani. Yani sadece şey değil yani kadın cinayeti, erkek değil yani. Bu vahşi bir şey. Hele kadına yapılan iş tamamıyla yanlıştır yani.
Şimdi herkesin belinde bir silah var, bir şey var. Bence kısıtlanmalı. Önüne gelen her şeyi yapıyor yavrum. O yüzden kadın cinayetleri, şeyler, bugün liseye giden çocuklarda bile silah bulunuyor. En basiti bıçak var, çakı var. Onların olmaması gerekiyor. O yüzden kısıtlanması gerekir bence.
Gelmeli, evet. Gelmeli. Sorunları neden? Kimse, herkes istediğini yapıyor. Rahat yapmamalı. Mutlaka bir resmi kurumdan onay almalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle gelmeli. Daha çok bıçak, çakı gibi şeyler karşıma çıkıyor Instagram'da ama silahlar da var. Bence çok yanlış buluyorum. <laughs> Herkes silah sıkıyor düğünlerde. Artık beli boş gezen kimse yok mahallelerde. O yüzden büyük bir problem bence bu. Tetikleyici faktör bence bunlar. Başında geliyor.
Tabii ki de yapılmalı çünkü önüne gelen geçen internetten alabiliyor bunu. Her yerde karşımıza çıkıyor zaten. Bıçak olsun, silah olsun, çakı olsun, bunlar satılmamalı yani bence. Küçük çocuğun bile eline geçebiliyor 16-17 yaşlarında bu. Mahallelerde görüyoruz, vuruyorlar. Daha geçen de oldu mesela bunlar. Her zaman oluyor.
Yani silah kullanımı zaten artıyor. Bireysel silahlanma da zaten son günlerde daha da artmakta. Hani insanlar güvenli açısından alıyorlar ama daha çok güvensizlik yaratıyorlar. Hani bu nedenle tabii ki bir kısıtlama getirilmesi lazım. Önüne gelen silah alıyorsa bunun denetimi yok, bir şey yok. İnternetten aldıkları zaman işte suç oranı artıyor, şey artıyor. Asayiş olayları bu sefer meydana çıkıyor. İşte görüyorsunuz gazetelerde, televizyonlarda her tarafta ölüm, yaralama işte. Bunlardan dolayı engellenmesi lazım.
Yasaklansın kızım. Bu insanlar sarhoşun eline, itin, kopuğun eline geçiyor. Ne yaptığını bilmiyor.
Düzgün kullanabilsen dursun. Silahsız insan olmaz. Ama silah akılla olursa olur. Akılsız adamlara silah verdiğin zaman sonucu görüyorsunuz.
Herkese ulaşamazsın. O yüzden. Ya şimdi genç çocukların elinde bile yani silah falan her şey olabilir. O yüzden insanlar da yani suçu sonuçta suç. Suç işleyebiliyorlar kolayca. Hem yaş kısıtlaması hem de ruhsatlı alınması gerekir.
Gelmeli. Yani çünkü onlar o şekilde satılacak şeyler değiller. Hani hepsinin yeri var. Yani bunun aşamaları var. O türlü alındığında yani şey gibi bu telefon siparişi verip de başka bir şey gelmesi gibi sıkıntılı işler yani. Bir de hani her şey yerinde alınmalı. Uygun kurallarına, usulüne uygun yapılmalı. Ben o şekilde onun çok sağlıklı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani bir kere onun ruhsatı falan olacağını zannetmiyorum. Kişiye bir kaydının tutulması gerektiğine inanıyorum. Sonuçta biz mesela biz de sipariş veriyoruz internet üzerinden. Sadece adımıza, adresimize gelen bir şey. Tabii ki yaş sınırlaması da olması gerekiyor ki zaten şu an yani çok da normal bir dönemde, zamanda değiliz zaten. Herkes her şekilde ulaşabiliyor yani. Tabii ki internet üzerinden çok da normal bir satış değil yani o yapılan satış.